Herkese merhaba. Bugün Türkiye'deki pek çok teknoloji meraklısının aklını kurcalayan bir konuyu masaya yatırıyoruz. Hani globalde çok popüler olan ama Türkiye'de bir türlü var mı yok mu anlayamadığımız bir marka var ya. Evet, OnePlus'tan bahsediyorum. Bu marka neden bizim pazarımızda adeta bir hayalet gibi? Gelin birlikte çözelim.
Şimdi isterseniz önce büyük resme bir bakalım. Piyasayı domine eden o dev isimlerini düşünün. Apple ve Samsung. Bu markalar o kadar büyük ki telefonlarından saatlerine, televizyonlarından ev aletlerine kadar kurdukları ekosistemle hayatımızın her yerindeler. Nereye baksanız onları görüyorsunuz.
Peki bu devler liginde oynarken bir zamanlar ortaya çıkıp bütün dengeleri değiştiren Amiral Gemisi Katili lakabıyla bildiğimiz bir marka vardı. Hani o pahalı telefonlara kafa tutan. Peki o marka şimdi nerede? İşte bu soru bizi doğrudan bugünkü konumuzun tam da kalbine götürüyor.
Ve işte o gizemin adı OnePlus. Yani globalde bu kadar ses getiren, teknoloji tutkunlarının her yeni modelini heyecanla beklediği bir marka nasıl oluyor da Türkiye gibi kocaman bir pazarda bu kadar görünmez, bu kadar sessiz kalabiliyor?
Zaten sosyal medyada, forumlarda sürekli aynı soruyu görüyorsunuz, değil mi? OnePlus Türkiye'den çekildi mi? Neden telefonlarını bulamıyoruz? Bu sadece bir his değil. Gerçekten de ortada çok garip bir durum, çok sıra dışı bir pazar stratejisi var. Baştan söyleyeyim, OnePlus Türkiye'den resmi olarak hiçbir zaman çekilmedi. Ama bakın neler oldu. Yıllarca çekildiklerine dair söylentiler dolaştı. Sonra bir ara hepsi buradaki resmi mağazaları kapandı. Arada bir tek tük model getiriyorlar, onlar da hemen tükeniyor. Hal böyle olunca insanların kafası tabii ki karışıyor.
İşte bütün bu var mı yok mu karmaşasının arkasındaki asıl nedene, yani işin kilit noktasına geliyoruz. OnePlus'ın durumunu anlamak için bu büyük şirketlerin bir pazara nasıl girdikleri arasındaki o çok temel farkı bilmemiz gerekiyor.
Peki nedir bu distribütör modeli? Aslında çok basit. OnePlus gelip buraya OnePlus Türkiye diye kocaman bir ofis açmıyor. Devasa pazarlama kampanyaları yapmıyor. Bunun yerine bu işleri Türkiye'deki aracı firmalara, yani distribütörlere devrediyor. Satışı da servisi de her şeyi onlar hallediyor.
İşte bu iki model arasındaki fark gündüzle gece gibi. Bir tarafta Apple ve Samsung var. Her yerdeler, reklamları, mağazaları, servisleri. Her şeyleri tas tamam. Diğer taraftaysa OnePlus var. Sessiz, sedasız bir pazarlama, rafta bulursanız şanslı olduğunuz birkaç model ve servis için de yine aracı firmalara yönlendiriliyorsunuz.
İyi de bütün bu stratejik laflar günün sonunda telefon almaya giden bizler için ne anlama geliyor? Şimdi gelin bu modelin cebimize ve telefon kullanma deneyimimize olan o somut etkilerine, yani her birimizin karşılaştığı o can sıkıcı engellere bakalım. Bakın, diyelim ki yeni bir OnePlus modeli çıktı. Bu onun Avrupa'daki lansman fiyatı, yani yaklaşık 1000 avro. Her şeyin başladığı, normal kabul edilen nokta bu.
Ve sonra o telefon Türkiye'ye bir geliyor, hop, fiyat olmuş 72.000 TL. Neden? Çünkü üzerine gümrük vergisi, ÖTV, KDV ne varsa biniyor. Ve işte o an OnePlus'ın o meşhur fiyat performans ya da ulaşılabilir amiral gemisi iddiası tamamen buharlaşıp uçuyor. Fiyatı bir anda en büyük rakipleriyle aynı seviyeye geliyor.
Yani karşımıza 3 tane devasa engel çıkıyor. Birincisi, az önce konuştuğumuz gibi fiyat. Markanın en büyük silahı elinden alınıyor. İkincisi, stok. İstediğiniz modeli, istediğiniz rengi bulmak neredeyse imkansız. Gelen 3-5 model bitince yenisi için aylarca beklemek gerekebiliyor. Ve üçüncüsü, garanti. İthalatçı garantili mi, distribütör garantili mi karmaşası yüzünden insan alırken iki kere düşünüyor. Bu tabloda da kullanıcıların birebir yaşadığı sıkıntıları görüyorsunuz. Mesela servis ve yedek parça bulmak tam bir çile. Ya da şu kamera meselesi, OIS yani optik görüntü sabitleyici gibi artık standart olması gereken bir özellik olmayınca fotoğraflarınız rakiplerine kıyasla daha kolay bulanık çıkabiliyor. Ya da yüksek SAR değeri gibi teknik detaylar. Bunların hepsi birleşince genel kullanıcı deneyimini aşağı çeken şeyler.
Peki akla şu soru geliyor. Bir marka neden bile bile kendini bu kadar zora sokar? Neden Türkiye pazarında böyle zorlu bir kumar oynar? İşte şimdi o büyük resme bakıp stratejinin arkasındaki asıl mantığı anlama zamanı.
Ve işte karşınızda pek çoğunuzun belki de ilk defa duyduğu o dev isim, BBK Electronics. Bu şirket sadece OnePlus'ın değil, aynı zamanda Oppo ve Vivo gibi markaların da sahibi. Ve inanın bana, bu tek bir bilgi oyundaki bütün taşları yerinden oynatıyor.
Yani ortada bir hata ya da başarısızlık yok. Tam tersine ilmek ilmek işlenmiş bilinçli bir iş kararı var. BBK diyor ki, benim Türkiye'deki ana gücüm Oppo ve Vivo olacak. Onlarla orta segmentte pazar payı kapacağım. OnePlus'a biçilen rol ise çok daha farklı. Sen diyor, büyük masraflara girmeden sadece seni gerçekten isteyen o küçük sadık kitleye hitap et, rölantide kal, yeter.
Ve bu analizimiz bizi üzerine düşünmeye değer bir soruyla baş başa bırakıyor. Rekabetin bu kadar acımasız olduğu bir pazarda OnePlus'ın yaptığı gibi fısıldayarak var olmaya çalışmak mı daha mantıklı, yoksa hiç konuşmayıp o pazardan tamamen çekilmek mi? Bu stratejinin geleceği ne olacak hep birlikte göreceğiz.